Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Biz bu ülkeye önce bağımsızlığı getiren partiyiz. Sonra bu ülkeye çok partili rejimi, parlamenter demokrasiyi getiren partiyiz. Sonra bu ülkeye sosyal devlet anlayışını ve sosyal belediyeciliği getiren partiyiz. Türkiye'de yerel yönetimler tarafından ilk kez ortaya konulan kentsel dönüşümden toplu konut projelerine, metrodan metrobüse, hafif raylı sistemden biyolojik arındırma tesislerine kadar tamamı bugün bu salonda çoğu olmayan, birkaçı olabilen Cumhuriyet Halk Partili Sosyal Demokrat belediye başkanlarının ve onların inanmış kadrolarının eseridir. 2019'dan bugüne kadar İstanbul'da, bu güzel kentte neler olmuş, neler olmuş hissederek, hislenerek ve gururlanarak izledik. Biz geldiğimizde israf etmeyeceğiz. Hortumları keseceğiz ve bir sınıfa, küçük bir sınıfa hizmet yerine hizmeti 16 milyona yayacağız demiştik. Birileri %89 garibandan vergi alıp godamandan %11 vergi alırken halen vergiyi tabana yaymaktan bahsediyorsun. Biz hizmeti tabana, hizmeti İstanbul'a, hizmeti 16 milyon kişiye yayıp bir takım çıkar çevrelerinin artık İstanbul'un kanını emmesine mani olduk. Eskiden olan ne var da şimdi yok derseniz, bir, her bulduğu arsaya villa yapan, ranta açan zihniyet yok. Öyle bir pata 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 bir helikopter geziyor ya. Oradan bakıp da Katarlılara, oradan bakıp da Suudi Araplara, Birleşik Arap Emirlikleri'ne kupon arsalar pazarlıyor ya. Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'un üstünde uçup kupon arsa pazarlayamıyor. Artık bu rant yok.